36. Samsung Boğaziçi Kıtalararası Yüzme Yarışı'nı yapacağız. 2800 kişi civarında yüzücü katılacak. Ana sponsorumuz Samsung bu sene bundan önceki yıllara göre daha aktif. Alanda da görülüyor. Tabii ki bu hem yüzücüler için hem organizasyonu yapan Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi için gerçekten bir değer. Boğaziçi Kıtalararası Yüzme Yarışı dünya en iyi yüzme yarışı olarak hak ettiği yeri buldu. Yüzücüler her yaşta koşarak gelmek istiyorlar.
Burada olmak çok büyük mutluluk, çok büyük heyecan.
I mean, you can see the vibe. Everyone is so excited.
Dördüncü katılışım, heyecan olmaması gerekiyor ama buraya ayak bastığım anda bir heyecan kaplıyor içimi.
Bütün sporcuları birleştiriyor aslında. Önemli olan bu. Sporcular buraya geldiği zaman güzel bir enerji hissediyor. Bu olması gereken Milli Olimpiyat Komitesi'nin çok önemli yaptığı organizasyonlardan bir tanesi.
Bugün benim doğum günüm. Ben doğum günümü kutlamaya geldim buraya aslında Boğaz'da. Kıtalar arası yüzmüş olacağım. Bu benim için harika bir heyecan şu an.
Çok güzel bir parkurda, çok güzel bir coğrafyada sağ tarafımızdan nefes alırken Avrupa yakasını, soldan nefes alırken Asya yakasını görebildiğimiz çok güzel bir parkurda yarışıyoruz.
You should swim in Bosphorus to see Istanbul.
Spor şehri İstanbul'umuzda bir uluslararası yarışmaya daha imza atmanın onur ve gururunu yaşıyoruz. Bu yarışlar biliyorsunuz biraz daha profesyonel çünkü iki kıtayı birbirine bağlayan Boğaz'da yapılıyor. Yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum. Emeği geçen herkese sizler vasıtasıyla teşekkür etmek istiyorum.
İstanbul Boğazı'nda yapılan bu yarışı bir genellemeyle çok önemli buluyorum. Kıtalar arası yüzülecek olan Boğaz'da gerçekten dünyanın birçok ülkesinden katılan 2800 kişi yarışacak ve bir nevi İstanbul'un dünyada eşi benzeri olmayan coşkulu doğal güzelliğini bütün dünyaya tanıtmış olacak. İnşallah nice yıllar devam etsin, yüzyıllar devam etsin hatta. Emeği geçen Olimpiyat Komitesi'nin Bütün yöneticilerine, bütün paydaş kurumlara teşekkür ederim.
Actually, after 21 years event support to Samsung Bosphorus swimming race cross intercontinental, now I think look at that, the beautiful scene for our Bosphorus Strait, really good initiative to have the more traveler in the Istanbul, in the Turkey, as well as the experience of Samsung product. That's what I expected.
Bu kadar yoğun bir ilginin olması ve kayıtların çok büyük bir çoğunluğunun da yarış sabahı buraya geliyor olması zaten organizasyonun kıymetini kendi başına gösteriyor.
Burası gerçekten çok güzel bir organizasyon. Yüzmenin temele yayılması için çok büyük bir fırsat.
Bu arkamda gördüğünüz güzel manzarayı ben birazdan yüzerek geçeceğim ve çok heyecanlıyım bunun için.
Anlatılmaz, yaşamak gerekiyor.
And my dream to swim is coming true today.
İnanılmaz keyifliydi. Bir ara bayrağın ötesinde akıntıya kapıldık ama çok güzeldi.
I recommend this to anyone who's looking for an adventure, looking to come to Istanbul and to experience something that you really can't find anywhere else in the world.
Omuz omuza kulaç atarak iki kıtayı birleştirdiler. Bu sporun güzelliğini gösteriyor. Sporun birleştiricini gösteriyor. İşte olimpizm budur.
36. Samsung Kıtalar Arası Yüzme Yarışı'nı tamamladık. Bize yardımcı olan Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne, Sahil Güvenlik Komutanlığımıza, Emniyet Deniz Şube Müdürlüğümüze, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çok başarılı, yetenekli elemanlarına ayrıca ve Daksar ve Limit Doğa Sporları gibi, Yeditepe Üniversitesi gibi sivil toplum örgütlerimizden bize destek olan tüm deniz emniyet unsurlarına özellikle ben teşekkür ediyorum.
It's such a marvelous experience. I really want to congratulate the organization, Turkish Olympic Committee, for doing a great job.
Really, it's very beautiful. A lot of sportsmen and women, everything is very friendly, and I'm so happy and I proud myself that I do it.
Genel klasman kadınlar.
Ben Talya Erdoğan, 17 yaşındayım. Antalya'dan katılıyorum. İlk Boğaz yarışı deneyimimde. Benim için çok heyecanlı ve güzel bir yarış olarak geçti. Birinci oldum. Onun için de ayrıca gururluyum. Teşekkür ediyorum.
Ve kazanan Atakan Ercan.
Güzel bir deneyimdi. Seviyorum yani, açık yüzmeyi zaten seviyorum. Birinci oldum. Güzel bir his tabii ki, birinci olmak her zaman güzeldir.